Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese yeni bir bölümden selamlar dostlarım. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Dostlarım şöyle FT ile başladık. FT'ye girişimizi yaptık. Maalesef yine mavi bir PT bulamadım. Bir P4'ü deneyeceğim bundan sonra muhtemelen. P3'te maalesef mavi parti bulamıyorum. Hep yeşile denk geliyorum. Sağ olsun hep aynı arkadaşlar alıyor. Allah'tan alıyor. Başkası parti isteği de atmıyor. Boşta kalacağız yani. Sağ olsunlar atıyorlar en azından. Dostlar bu bölüm içerisinde muhtemelen şey gelecek. Benim kameram gelecek. Sipariş kargoya verilmiş. Yarın muhtemelen dağıtıma gelecek. Bugün bu bölüme yetişmedi ama bu bölümün devamını yarın çekersek yarına yetişecek dostlarım. İnşallah kamera sorununu çözüyoruz. Dostlarım bir iki gün aslında ben farm attım. Yani video falan da çektim. Lakin güzel bir şey çıkmadı. Hiç drop atmadı. Hani onu da çok yayınlamak istemedim işin doğrusu. Hani 2 saat evvel yaptım bir şey atmadı. Troll warrior falan yaptım bir şey atmadı. Hani boş bir bölümde geçsin istemedim işin doğrusu. O yüzden çektiğim o iki günü komple sildim. Bugün yeniden bir yeni bölüm çekmeye çalışıyorum. Yani sıfırdan serisi olmadığı için her şeyi böyle ince ayrıntısına kadar göstermeye gerek olduğunu düşünmedim işin doğrusu. Bugün dostlar şöyle göstereyim. Böyle burada değilmiş. Bankaya atmışım. Biraz Raven Farm'ı yaptım. 2 saat 3 saat falan. 3 tane M'de bir tane İB olması lazım. Aldım. Bilginiz olsun. Haricinde şu an bankamızda bir şey yok. Buradan bir yeşil kutu alacağız. Bir aksilik olmazsa. Bir de aldığımız tokenla bir mavi kutu alacağız. O şekilde işin içinden çıkacağız inşallah. Pazar çarında dostlarım 4 GB para birikti. Yalnız baya falan pek item atılmıyor. Bay kuruyorum, ne bileyim MD olsun, II artı 6'lar artı 7'ler. Unique itemler deniyorum. <laughs> Neredeyse çoğu şeyi deniyorum dostlar. Lakin hiç baya item atılmıyor. Ya çok fazla KS var. Hani bir coin bir coin sürekli KS oluyor. İşin doğrusu pazar çarda da 24 saat bakmıyorum. Hani ara ara böyle 3-5 saatte bir bakıyorum hani ne var ne yok diye. Satış güzel. Satarken güzel satıyorum ama alış epey uzun sürüyor. Hiçbir şey alamıyorum neredeyse. Öyle söyleyeyim. Pazar çarına ne yapalım tam bilmiyorum. Sizler yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Hani ne alıp satalım, neyin alımı satımı kolay olur. Siz fikirlerinizi yazarsanız tecrübelerinizi belki daha faydalı olur. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları da beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Dostlarım birinci videoya çok güzel bir beğeni geldi. Çok güzel beğeni ve çok güzel yorum geldi dostlarım. Bundan dolayı, desteklerinizden dolayı hepinize teşekkürler. İkinci bölüm biraz daha düşük kaldı yanında. Şu an üçüncü bölüm yeni yayınlandı. Ben üçüncü bölümün yayınlandığı akşam bunu çekiyorum. Yani video yayınlanalı bir 3-4 saat oldu. Öyle söyleyeyim. Aynı şekilde yine beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bugün ayrıca 18 Eylül yani res geldi dostlarım. Ben de özellikle birkaç gündür bu resi bekliyorum. Hani drop oranları düzelir mi diye. Tam tersi CZ dışı CZ'ye MS geldi. Bu çok güzel ama CZ'nin dışındaki MS'ler düşme oranı azaltıldı. Bizim için kötü. Şöyle bir iyiliği var. Belki kopslar azalır mı sırf MS için bilmiyorum ama en azından bir adım bir adımdır tabii ki. Kötü yanı şu. Normal oynayan oyuncular da bundan faydalanamayacak. Yani kopsu bitirme adına böyle bir adım atılıyorsa eğer en azından oyuncuyu bence birazcık düşünmeleri gerekiyor. Çünkü biz sonuç olarak bu kopsu kullanmıyoruz ama biz de o Monster Stone'dan artık feragat edeceğiz gibi düşünün. Yani artık 10 MS alacağımıza 4 MS alacağız veya 3 MS alacağız veya 5, hani her neyse. Sonuç olarak o MS bizden de azalacak. Yani keşke farklı yöntemler bulsalar diye düşünüyorum dostlar bu konu hakkında. Adım atmaları güzel, onda hiçbir sorun yok. Lakin bizi de etkiliyor. O kötü oluyor yani. Hani biz normal oynuyoruz, biz de MS düşürmek istiyoruz. Onların yanında biz de yanıyoruz. Yani kurunun yanında yaş da yanıyor veya yaşın yanında kuru da yanıyor, sizlere öyle söyleyeyim. Neyse dostlar, şimdi FT'nin çıkışında tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İnşallah hem yeşil hem mavi kutuyu alırken görüşürüz dostlar. Dostlar bu arada bizim YouTuber arkadaşla karşılaştık. <laughs> Süper ya. Şeyi çok seviyorum ya. Loki'yi çok seviyorum gerçekten. Dört dörtlük bir insan. Onu da rahatlıkla izleyebilirsiniz. Şu an okçu oynuyor. Önceden Priest falan da oynuyordu. Bu arada okçu oynuyor. <laughs> Dostlarım şöyle yeşil kutuyu aldık. Bir tane de token'ımızı aldık. Şöyle geldik. Şöyle FT coin dedik. Onu dedik. Bunu dedik. Mavi kutuyu kutladık. Mis. En sevdiğim kutu mavi kutu. Mavi kutu hakikaten güzel dostlar. Ben kırınca Hellbreaker falan da alıyorum. Aslında böyle bir gün ya upgrade günü ya ne bileyim kutu kırılma günü falan yapmaya niyetim var ama canlı yayınlarda şöyle kalabalık olsak en azından bir yardımlaşma, bir topluluk bir şey olur. Yaparız, hallederiz ama şimdi tek başına videoda yapınca çok tadı olmaz diye düşünüyorum. Ama böyle gelirseniz yayınlara falan birlikte oynarsak bence güzel bir şeyler yapabiliriz ya. Dostlarım başladık. İnşallah güzel bir oyun çıkar umuduyla. Birazcık şeyler zayıf mı mageler? Dur bakalım. JR'yi maalesef yenildik. Hiçbir şey de alamadım. Yaratıklardan da hiçbir şey düşmedi şansa. Sağlık olsun ya, DC Press olmayan biri mi topladı? Bana nasıl sıra gelmedi abi? Nasıl hiçbir şey düşmedi ya? Millet bir JR'de iki tane gem alır. Ben hiçbir şey alamadım. Bir black gemle ayrıldık. Ya bizim mageler tek yiyor. Bir de 3 mage olmamız da etkiliyor. Yani birazcık sıkıntı ve ya 2 mage iş görürdü. 3 mage fazla oldu. İkisi tek yiyor yani. Şu iki kardeş direkt tek yiyor, yapacak bir şey yok. Adamlar mage bir şey de diyemiyorsun. Yani direkt tek yiyorlar. Kaçamıyorlar da. Ben çıkıyorum dostlar ya. Burada Alt F4 atacağım yani. 20 dakika boşuna bekleyemem. Ben hızlıca Alt F4 atayım. Yan çara geçeyim. Onun Drakis'ine başlayalım hızlıca. Bugün biraz droplara bakacağım. Bir tık bakacağım. Lakin yarın böyle birazcık sabahlayacağım. Biraz drop kovalayacağım. Bir bakalım droplar nasıl, nedir, ne değildir dostlar. Eğer çok kötüyse muhtemelen itemlerimi düşüreceğim.
Hani örnek veriyorum droplar yani bir iki video ya da bir video önceki gibi ise benim HB7 ile gezmemin hiçbir manası yok. Çünkü ben PK girmiyorum, savaşmıyorum. Bunu farm için alıyoruz. Bu sırf farm için. Hani evde rahat keselim işte. Troll varıyoruz rahat keselim, fazla keselim, hızlı keselim diye. Drop kötüyse farm atmayacaksak doğru dürüst veya CZ'de farm atamayacaksam benim bunu taşımanın hiçbir anlamı yok. Hani Iron Neck'i bile belki satabilirim. Öyle söyleyeyim. Yani itemleri düşürürüm muhtemelen. Eğer droplar bu şekilde kötüyse itemleri düşürürüm. Bu arada şöyle bir şey duydum dostlar. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Sadece bir yerde izledim, gördüm. Bu cops'ları mesela video alıp atıyoruz ya diğer foruma, sağa sola bilmem nereye. Normalde hani Cops'un ban yemesi lazım ki ben bu videoyu çekiyorum. İnşallah ben de ban yemem. <laughs> Umarım yemem. Cops'ları çekip atıyoruz dostlar. Bundan dolayı biz bunları çekip attığımız için ban yiyormuşuz. Bilginiz olsun. Tam tersi olması lazım. Videoyu aldığımız Cops'ların ban yemesi lazım. Lakin ben böyle bir şey gördüm, duydum. Birkaç kişinin hesabı da bundan dolayı banlanmış. Sizin de bilginiz olsun. Yani bir şey diyemiyorum artık. Hani bu son nokta gibi bir şey. Yani Cops'u ifşalıyorsunuz diye sizi banlıyorlar. Bana çok mantıklı gelmedi. Yalnız söylenen, edinilen bilgi bu, bilginiz olsun. Hem forumdan ban yiyor musunuz hem de oyundan, bilginiz olsun. Yani sonra sıkıntı çekmeyin. En azından üstünüzde pahalı item varsa. Yani öyle bir çarla yapmayın en azından. Hani bir ezik çarınızla yapın. Ban yerseniz de en azından ezik çarınız ban yesin. İtemli çarınız ban yemesin dostlar. Bilginiz olsun. Dostlarım çok güzel seriden bir VB aldık. Şurada da gözüküyor. Gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Bir VB buna, bir VB diğer çara alsam ben okeyim. Ben fazlasını istemiyorum yani. Bir VB buna, bir VB diğer çara. Hani her yerinde bir VB kıtlayabiliyorsam benim için sorun yok. Gayet güzel. Fazlası olursa okeyim. Yoksa da yani günde 2 VB ben okeyim ya. Gözümüz yukarıda değil yani. Dostlarım ikinci hakkımızdan şöyle göstereyim. İkinci VB'mizi aldık. Çok güzel ya. Bilmiyorum, videoya çok güzel başladık. İnşallah yamayı düzeltmişlerdir. Şu drop için çözmüşlerdir ya. Tek isteğim bu yani. Hani güzel video çekelim be. Dostlarım Draki'mizi bitirdik. 4 kırılmak 2 VB aldık. Gayet gayet iyi drop attı. Muhteşem güzel drop attı. Biraz da can potu biriktirmişiz. İnşallah bir drop bile benim için okey. 2 drop olursa tadından yenmez. Yani ben bir drop'a bile okey. Dostlarım ilk posta geldim. Şöyle periyle çıkarttım. Elle alasım geldi ilkini ya. İlkini bir elle deneyeceğim. Niyeyse bir şey çıkacak gibi de hissediyorum. Haydi bismillah dedik. İlkini yıktık. Bir bakalım bir şey düşecek mi? Şunu da hızlı hızlı kestim. Okey.
Şöyle kalktım. Çat. Hadi be. Niyeyse gelecek gibi hissediyorum. Tüh. Geldik. MS gelmedi. Olabilir. Dediğim gibi MS etkinliği var. Bu okey olabilir yani. Hızlıca geçip Draki'mizi yapalım. Draki'ye gireyim. Şöyle serisinden. Draki'de bir şeyler çıkarsa dostlarım tekrardan kayda gireriz. Bismillah dedik. Üçüncü odadan başladık. Besmele önemli dostlar. Bakalım buradan güzel bir şeyler alabilecek miyiz? Drakimizin 3 hakkını bitirdik. Hiçbir şey düşmedi. Sadece şu düştü. Bu da gördüğünüz gibi değerli bir element. MP basmışlar. Kötü olmuş bari. HP, Dex falan bir şey olsaydı şunu da çöpe atayım. Maalesef bir şey gelmedi. 50 tane podcast diyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok. En azından diğer taraftan 2 tane aldık. O güzel oldu. Şu VB'leri bankaya atayım dostlar. Bankada kalsın. JR'yi de kazanmış olsaydık çok tatlı olurdu. Güzel bir karla başlamış olurduk ama olmadı. Nasip değilmiş. Şöyle VB'leri de kaldırdım. Aa, bunlar vardı, basacağız. Bak unuttuk biz onları. Nereye gitsem nereye gitsem. Ya Avuç biraz sıkıntılı bana kalsa. Avuç biraz zor oluyor benim için. Troll Warrior denesek mi bilmiyorum. Veya Evil mi denesek? 1,5 saat var. Evil'den bir şey alamazsak yine boşa mana yapmış olacağım. Ay arkadaş. Bak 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 geldi. Pot da almamışım. Ben önce gidip pot alayım ya. DC Premium potunu almamışım dostlar. Hızlıca gidip pot alıp geleyim. Of. Güzel dostlar. Bir yeşil aldım en azından. Ben iki kişiyle herhalde aşık atamam gibi geliyor ama niye bana çöktüler ki acaba? Yine vurayım ama ikisinde de güzel HB var. İkisine güç yettiremem. Yok. İnşallah bir daha girmezler. O da bir şeyler de kesildi ama yapacak bir şey yok oraya şimdilik. Dispatch kalırsa en son bakarız. Şunu alayım da. Şimdi Vereit'i nasıl keseceğiz? Aha bir tane de buz aldık dostlar. Çok güzel oldu lan. Oha çok iyi. Şunu alayım. Bir de sarı taş atması yok mu? Daha bence buradan atmaz ama. Ya bana gelmeyin ya. Ben Stone Golem böyle daha yeni başladım dönmeye. Zaten bir 40 dakika falan dönebileceğiz muhtemelen. Bir darlama olmazsa. Şimdilik dostlar 3 tane TS aldık. Bu buz buranın değil. Onu biliyorsunuz zaten. Haricinde bir şey yok. Şöyle şuraya koyayım. 3 tane TS aldık. Bir TS ile kassak güzel. Bugünlük böyle geçireceğim çünkü dostlarım. Bugün bir şey yapamayacağım. Yarın cuma gecesi oluyor artık. Ben o gün sabahlarım. Onda sıkıntı yok. Bugün böyle birazcık yalandan farm atalım. Biraz dropları merak ediyordum ama dediğim gibi ölçme imkanımız yok şu an o drop durumunu. İnşallah yarın Troll Warrior döneriz, Evil döneriz. Muhtemelen bir 3 saat Evil dönerim. Biraz da güzel geçerse belki 5 saatte dönerim. Bir bakacağız dostlarım duruma. Şimdi hepinize keyifli seyir. 10 tane TS aldık diyebiliriz. Kim var? Kimse yok. P1'e geçmemiz lazım bunun için ya.
Neyse şuradan bir TS daha var mıyız gitmeden diyemadık. Okey. 9 TS 10 TS diyebiliriz dostlar. Ortalama 3M TS'den para aldık. Güzel. Yani hem pazara bak hem buraya bak, bir de orası laptop. Sıkıntı. Dostlarım şimdi hemen ben burayı hesaplayacağım. Şu 60K artık bunu da çok şey yapmayacağım. Bunu da içine koyacağım. Burası dediğim gibi bowl'dan geldi aslında. Bir buz kıtlasaydım var ya çok tatlı bir farm olmuş olacaktı. Zaten toplam 30 dakika ancak atabildim. Neredeyse sanki bir eme yakın bir şey gelmiş dostlar. Nakit gelmiş. Şimdi çöpleri de bir satalım. Çünkü bir 800K mı vardı üstümde? 700K mı vardı? O civar bir şey vardı yani. Çok fazla bir şey yoktu. Çok güzel 600K. Gayet iyi. Şunları da alalım. Okey. BDV'den yine umudum yok. Yani Karus'ta maalesef BDV alamıyoruz ama sağlık olsun. Burada değerli bir şey olacağını pek sanmam dostlar. Yine bakayım tabii de. Ya para etmez ya. Sal gitsin. Oo. Oğlum ne o kadar pahalı? Bir dakika lan, bir şey çok pahalı. Neymiş lan o? Bu staff. Galiba staff falan çok pahalıymış. Oha. Ha, vay be. Stafflar pahalıymış. Güzel. 1.5 M dostlar. Az para mı? Toplamda 2M sadece çöplerden aldık. Değil mi? Yanlış bir şey satmayak lan. Vallahi 2M, 3M'e yakın. Yani 3M yok da 3M'e yakın sırf çöplerden, coin'den para aldık. 9 tane TS desek hadi 6M'di. Başka bir şey yok. MS, buz falan hiçbir şey gelmedi. Güzel. Güzel. Yanlış bir şey sattım diye korktum lan bir an. Güzel. Çoğu şeyimiz kilitli. Sadece şunlar kilitsiz. Okey. Şimdi dostlarım o zaman BDV için geçelim. Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir güne hepiniz hoş geldiniz. Bölümümüzün kalan kısmını çekiyoruz dostlarım. Şöyle saati göstereyim. Çok pardon. Hem FT'ye hem JR'ye geç kaldım dostlar. Özel bir işim var dostlarım. Maalesef şu an saat Türkiye saatiyle 11.30. Eve gelmem epey bir uzun sürdü dostlar. Size şöyle göstereyim dostlar. Daha doğrusu evdeydim de bir alt kattaydım, bir üst kattaydım. Hani JR'ye girecek fırsatım olmadı. Öyle söyleyeyim. JR'ye de FT'ye de giremedim. Yani bir sıkıntı vardı. Onu halletmeye çalışıyordum. Size kısaca öyle söyleyeyim. Şöyle dostlarım şunları göstereyim. Şöyle şurada dostlarım tam olarak 4 saatlik MD farmı var. MD diyorum, Raven farmı var. Dostlarım 4 saatte 5 tane MD, bir IB bir de II aldık dostlar. Harici olarak da şöyle göstereyim. Burada da kaç saatlik biliyorsunuz mu? 8, 9, 10, 3 ve 3,5 saatlikte Troll Warrior farmı var. Birazcık Glaive aldık. Birazcık Chitin aldık. Hani boşta kalmasın diye birazcık TS yaktım işin doğrusu. Böyle Genia'ya bıraktık. TS yaktık. Bilginiz olsun. Şimdi dostlarım dediğim gibi zaten her şeyi kaçırdım. Şuradan 500 tane alabiliyoruz mu? Çok güzel.
Her şeyi kaçırdık. Bir Drakilerimize falan girelim saat geçmeden. Ondan sonra CZ'ye çıkacağım. Bugün Cuma, inşallah çok bir darlama, çok bir sık boğaz etme yoksa CZ'de takılacağız. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum dostlarım. Şuradan eşyalarımı alayım. Aslında bu çardaydım ama ben yan çara geçerim. Oradan CZ'ye çıkarım diye düşündüm. Sonra aklıma geldi, ben daha Drakileri yapmamışım. O yüzden bir daha buraya döndüm. Şimdi Drakilerimizi yapalım dostlar. İnşallah güzel de bir şeyler alırız. Güzel, sevinçli başlarız. Gayet tatlı olur. Yani CRFT kaçırmasaydım çok tatlı olacaktı. Lakin yapacak bir şey yok. Nasip böyleymiş diyelim. Eslant Farmı dostlarım böyle muhteşem. Yani 4-5 saat Raven farmladım. Sade alabildiğim 5 tane MD, bir de II, IB var işte. Yani 5 saatte 5 MD muhteşem bir rakam demek. Biraz sıkıntılı. İnşallah onunla alakalı biraz düzenleme yapmışlardır. Ha, bir yandan çok iyi. Hani kopslar oturup da 5 MD için burada takılmaz veya çöp slotunda orada burada takılmaz. Ama biz de oynuyoruz. Hani bir de biz varız. İşin o kısmı sıkıntı. Her neyse dostlar, bu konuyu zaten her videoda iyi kötü konuşuyoruz. Çok üzerine durmaya gerek yok. Ben şimdi Draki'mi bitireceğim. İnşallah VB alırken tekrardan görüşürüz. Böyle Draki'nin sonuna geldim. 50 tane mana potu kasmış olduk dostlar. Haricinde bir şey kasmadık maalesef. Neyse dostlar, bu hakkımızdan bir şey çıkmadı. Bilginiz olsun. Şimdi ben seriden yan hakkıma geçeceğim. Yan haklarımızı da yapalım. O da boş kalmasın tabii ki. Hızlıca oraya geçeceğim dostlar. Yan çarda tekrardan görüşürüz. Dostlar, böyle 3 Draki hakkımızı bitirdik. Maalesef 2 tane sadece kırdırmalık alabildik. Başka bir şey alamadık. Yine çıkıp kontrol edeyim. %100 emin olamadım şimdi bitti mi diye ama bitti diye biliyorum. Bir daha çıkıp bir bakayım. Son bir hak kalmış olmasın. Bu arada bitmiş dostlar. Bu arada kameramız geldi dostlar. Artık kamerada yayınlara tekrardan devam ediyoruz. Biz SV'mizi aldık. Bir saniye şunu takalım. Ha. Undimizi, AC'mizi alalım. Ya şimdi droplar eğer düzelmişse dostlar ben undi setimi falan filan bir şeylerimi alacağım ama droplar düzelmiş mi bilmiyorum. Aşağıda millet var değil mi? Aşağıda millet var. Dur bakalım. Buradan çıkabiliyoruz mu? Ya biz buradan çıkarmazlar muhtemelen de. Yani biz bowl'a giremeyiz gibi hissediyorum ama şöyle kuytudan kuytudan bakalım. Bir de PK varsa işimiz daha zor. Bir gezineyim dostlar. Nerede mola verirsem orada haberleşelim en iyisi ya. Şimdi deli dana gibi ben gezineceğim. Güzel bir yer arayacağım kendime. Burada bir ırk var dostlar. Aha aldım. Allah lan, bizimkiler miydi yoksa? Yok, bizimkiler değilmiş. Karşıdanmış. Ama bir tane aldım en azından. Karşıdandı.
Ama kalabaydı dostlar. <laughs> Vallahi direkt onu attım aldığım gibi. <laughs> Korku böyle bir şey işte. <laughs> Irk geldi abi, ben sıkıldım ırkın altında kalmaktan. Adam bana baktı ama geri döndü. Vurmayacaklar mıydı diyeceğim de hep böyle bekliyorum, sonra beni öldürüyorlar. Ha, İlla ki o ırkta bir ibine vardı, bana vuracaktı yani. Güzel bir tane yeşil aldık. Bunu kırarız. Güzel oldu bu. Bir daha bowl'a gideceğim dostlar. Yüzsüz gibi. Bir daha gideceğim. Aslında Privitler boşsa orada da dönülebilir de. Dostlar geldim, bir evil dönmeye çalışayım bakalım. İnşallah çok zorlama olmaz. Bir şeyler çıkarsa göstereceğim. Bilginiz olsun. Şimdilik ben bu şekilde yavaş yavaş minnoş minnoş döveyim. Hepinize o zaman keyifli seyirler. İnşallah trial alırım. Hatta bol bol alırım yani. Dostlar bir tane buz aldım. Şurada görüyorsunuz. Yani sevmediğim şeyler buz bes ama yapacak bir şey yok. En azından bir tık pot paramızı karşıladı diyeceğiz. Yalnız bu satınca bir saat daha bir şey atmıyor. Kötü oldu işte. Bes atsaydı arkası drop da ama busun arkası genelde drop olmuyor. Dostlar, dostlar, dostlar çok güzel. Exim pek geldi dostlar. Benim için okey. Yani buna hiç ağlanamayacağım. Çok güzel geldi. Iron Impact X en iyilerinden biri. Raptor iyi. En iyileri bunlar dostlar. Trial'ın dışında çok güzel geldi ya. Okeyim ben. Güzel atıyor. Şu anlık güzel atıyor. Bir de busa yakın attı. Hani çok aşırı geçti mi? 10 dakika falan geçti yani. O da okeydir bence. Neyse dostlar. Buradayız. Devam ki. Burayı dönmeye devam edeceğiz. Aslında almışken şöyle yan slotlara da geçebilirim de çok önemli değil. Devam. Sonunda ya. Yemin ediyorum sonunda bir şey attı ya. Real bot attı. Değeri nedir hiç bilmiyorum ama çok şükür bir şey aldık. Günü kurtardık. Yani 750 pot harcadım. Muhtemelen 2.30'da geldim. 3-4, 1.5, 2 saate yakındır dönüyor. Şey sıkıntıydı. Şu ikisini çok güzel attı. Bir 30 dakikada ikisi birden düştü. Abi bir saatin üzerindedir. Belki 1,5 saatte de hiçbir şey atmıyor. Sadece dönüyor. Çok şükür bot geldi ya. Buna aşırı aşırı sevindim yani. Bir de sıkıntım şu. Tam orta slotu aldım. Artık yan boşaldı ama geçmiyorum bilerek. Tam orta slotu aldım ya. Bir orada çek. Allah. Bir dakika. Lan. Hay senin yapacağın işe ben. Ah ah. Takıldık. Neyse. Önemli değil dostlar. Sonunda aldık. Bıraksam mı onu bilmiyorum. SV falan da yok. Kötü oldu. Kaldım ortada. Romi gelmiş hepimizi kesmiş. 2-2 drop aldık. Zaten ortalaması o saatte 2 drop. Önceden de bildiğiniz üzere.
Üçü güzel. Hatta ikisi güzel. Biri buz. Fena değil. Diğeri olmadı ama olsun. Sıkıntı yok. Dostlarım en son yine yatırdılar bizi. Vallahi biraz da işin doğrusu yoruldum. Zaten dropları da yeni aldık. Bir daha düşmez. O yüzden saldım ya. Biraz sağa sola belki bakarım. Belki Stone Golem'e şey yaparım. Biraz AFK bırakabilirim. Bir nefeslenmem lazım. Gerçekten yoruldum. Yoruldu bir tık. Bir troll warrior'a falan bir bakayım dostlar. Olmazsa salacağım ya. Yeter bugünlük. Şeye bowl'a bakabiliriz. Elle dönecekse. Bir bowl'a bakayım. Bowl nasıl? Sakin mi değil mi? Ama bana SV lazım ya. SC basmak istemiyorum şu an. Dur bakalım. Bir bowl'a bakayım durum nasıl. Yoksa bir troll bakayım. Troll falan. O da yoksa S'ye bakar kaçarım. En kötü ihtimal. Şöyle yavaş yavaş bir bowl'a taraf bir gideyim bakayım. Hop ne geleyim dedim. Adam kopsla of. Şuna bak şuna. Duvarın içinden geçti geldi. Üf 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 üf. Yürürkene üf üf. Privitleri de bu adam kesiyordu. Bak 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 bak. Lan şimdi biz gördün geçti duvardan. Biz bunu gösteriyoruz diye ban yemeyiz değil mi? Banlıyorlarmış dostlar. Bilmiyorum, size konuyu anlattım muhtemelen. Kopsları gösteren kişiyi banlıyorlarmış. <laughs> Galiba ya bilmiyorum, bir tuhaflık var. Tam tersi olması lazım. Ben Kops'u gösteriyorum. O Kops'un nick falan belli. Ban yemesi lazım hani hemen. Tam tersi. Kops'u gösteren kişinin hesabını banlıyorlarmış. Kops'u gösteriyor diye. İnşallah hesabımız ban yemez o yüzden diyorum. Yerse de şimdiden hepinizi uyarmış olayım dostlarım. Böyle kendi açık hesabınızla ve itemli hesabınızla kopsları göstermeyin. İtemsiz ezik bir hesapla gösterin çünkü banlıyorlar. Bilginiz olsun. Dostlar şöyle tohunumu attım. Şöyle geçelim bankaya, Maradona. Bu bölümü burada sonlandıralım. Gayet güzeldi. Tadında bırakalım bence. Artık daha fazla uzatmayalım. Şu kalsın, bunu kıracağız dostlar. Bir TS zaten bizim için önemli değil. Şunun da hiçbir kıymeti yok. Onu da bir yerlere sıkıştırırız. Bunu ne yapalım bilmiyorum. Bir şekilde kullanırız. Bir bakalım, kalsın çantada. Burada başka alabileceğimiz bir şey yok. Bugünkü farm dostlar, şu Trial bot ne kadarmış? Bir iyi kötü bakalım mı? Trial bot dostlar 35M yazmışlar ama 30 ile 25 arasında ancak gider gibi. Sanki 25-30 ancak gider. Bir bayına bakayım. Bayı var mı? Yok. Artı birin bayı yok. Yani muhtemelen 30'a gitmez yani. Çünkü kolluklar 28'e düşmüş. Aslında en pahalısı kolluktu. Şu an göğüslük herhalde en pahalısı mı olmuş? Aynen. Göğüslük, donluk daha da pahalı olmuş. Yani 30 civarına gider dostlar. Iron Impact kaça gider? Bunu kıracağız. Hatta gidip bunu kıralım. Yeşil kutuyu ya da biraz sonra kırarız. Bir saniye. Şunları bankaya bırakalım.
Şöyle dostlar, yani bugünkü en güzel iki farm şu ve şuydu. Bugün bunları aldık. Daha önce bunları almıştık. Güzel dostlar, sıkıntı yok. Bu da burada kalsın. Şu kırdırmalı kıralım mı? Hadi onu da kıralım. Yeşil kutumuzu kıralım. Bu bölüme çıkış verelim artık dostlar. Şöyle geldik. Hadi bölüm sonu böyle güzel bir şey ver bize. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Tuttum. Çat. Senin def kağıdına. Bu olmadı. Dostlarım, videoyu beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Attığınız yorumlar, beğeniler benim için çok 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 önemli dostlarım. Bu arada pazarla alakalı dediğim gibi sizin fikirleriniz varsa ne alalım, ne satalım, ne yapalım. Bu konuda da böyle fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.